Herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte çilekli nefis bir yaş pasta yapacağız. Borcamda yapıldığı için diğer pastalara nazaran tabii ki çok daha pratik ve daha da kolay oluyor. Bu şekilde denemek isterseniz kesinlikle bu tarife bakmanızı tavsiye ederim. Tarifimizin ilk olarak pandispanyasını yapmakla başlıyoruz. dört tane yumurtam var ve bir su bardağı da şekerim var. Bunun ikisini krema kıvamına gelene kadar mikserle yedi sekiz dakika çırpacağız. Yumurta ve şeker böyle bayağı krema kıvamını aldı. Artık içine bir kahve fincanı ılık suyu ekliyorum. Kısa süre çırptıktan sonra kurularımızı ekleyeceğiz artık. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ve bir su bardağı unu eleyerek ekliyorum ilk başta. Sonra bunu böyle bir karıştırıyorum. Kıvamı birazcık daha koyu olmasını istiyorum. Yumurtanın büyüklüğüne göre değişebiliyor aslında bu un miktarı. Benim yumurtalarım orta boydu. Onun için bir yarım su bardağı kadar daha ekledim. Yani toplam bir buçuk su bardağı un kullanmış oldum. En son size kıvamını da göstereceğim. Aynı kek hamuru gibi ne çok katı ne de çok sıvı olacak. Büyük boy dikdörtgen borcamı margarinle yağladım her yerine ve kek harcımı da ekliyorum. Her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yani yaklaşık yarım saate yakın sürede pişmiş oluyor. Tabi bu fırından fırına değişir. yirmi dakikadan sonra çok ince bir hamur olduğu için çabuk pişecektir. Siz de ona göre dikkatli bir şekilde pişirirsiniz. Keki fırından çıkardıktan sonra beş dakika beklettim. Daha sonra çatalla delikler açtım ve bir bardak sütü her yerine gezdirdim. Ve artık kekimi kenara aldım. Kremasına başlıyorum. Kreması için bir su bardağı şeker. Tabi orada bir çay bardağı gözüküyor ama yanlış. Bir su bardağı olacak. Üstüne ekleme yaptım. iki yemek kaşığı mısır nişastası kullandım. Buğday da olur. Çok önemli bir ayrıntı değil. üç yemek kaşığı unumu da ekledikten sonra kuruları karıştıracağım. Ee, size doluluk oranını da göstereyim. Un ve nişastanın doluluk oranı bu şekilde olacak. Toplam sekiz yüz milim süt kullanıyorum. Bir bardağını ekledim. Kurularımı açtım. Bir tane yumurta sarısını da ekliyorum. Sonra kalan sütümü ekleyip ocakta iyice kaynayana kadar karıştıracağız. Toplam dört su bardağı süt kullanmış oldum. Şimdi kaynayan kremamın altını söndürdüm. Bir paket şekerli vanilin ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra kenara alacağım. Soğuyana kadar aralıklı devamlı karıştıracağım. Bakın böyle katı bir kıvam oldu. Artık soğudu. İçine bir poşet krem şanti ekliyorum kuru halde. Mikserle güzelce kıvam alana kadar çırpacağız. Bir üç beş dakika kadar çırpmamız yeterli.
O kadar nefis, o kadar güzel ve ipek gibi bir krema oldu ki bayılacaksınız. Şimdi hazır olan kremamızı kekimizin üzerine iyice her yerine eşit gelecek şekilde yayıyoruz ve dolaba kaldırıyoruz artık. Çünkü üzerine biraz kabuk tutması lazım. Pastamız dinlenirken en üst katmanını hazırlayacağız. Ben çilekli yapıyorum. Başka meyveli de yapabilirsiniz. iki çorba kasesi dolu dolu çileğim var. Bunu robotuma alıyorum. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yarım su bardağı da su ekliyorum. Robottan geçiriyorum. Püre haline gelecek. Üzerine dolu dolu böyle hani gösterdiğim doluluk oranıyla iki yemek kaşığı mısır nişastası ekledim. Ve son olarak onu da robottan geçirdikten sonra bir tencereye bu karışımımızı alıyoruz. Ocakta, orta ateşte kaynayana kadar, kıvam alana kadar pişiriyoruz. Kıvamı, kokusu her şeyle nefis oldu. Karıştırarak bir beş on dakika ilk sıcaklığını aldıktan sonra kremamın üzerine gezdiriyorum. Her yerine güzelce yayıyorum ve ben bir gece beklettim. Bir gece beklettikten sonra sabah dilimledim. Dilimlerken her kesişinizden sonra bıçağı silerseniz daha temiz kesimleriniz olur. Ben yine bir yerde file vermişim. Üzerine süslemek için çilek, fıstık, fındık, Hindistan cevizi, süsleme şekerleri her şekilde süsleyebilirsiniz. Ben biraz çilek, toz fıstık ve şekerlemeler kullandım. Çok tatlı, çok da güzel oldu. Eğer ki bu borcam bana büyük derseniz böyle daha küçük kare borcamlarda da yapabilirsiniz. Yarı ölçüye indirerek. Her şekilde çok da güzel olacaktır. Eğer denerseniz bana göndermeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sonuna kadar izleyip pastanın kıvamını da görmenizi çok isterim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.